Öncelikle hepinize merhabalar. Ben Falcondra. Umarım güzel bir gün, güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. YouTube kanalımız ve Kick kanalımız gerçekten çok güzel ilerlemekte. Ben bunları görünce gerçekten çok mutlu oldum. Umarım daha güzel yerlere varacağız. Daha güzel içerikler üreteceğiz. Bu videomuzda güzel bir Minecraft videosu oldu. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet, şimdi geldim. Bu ağaçları temizledim. Buradaki şeyleri toplayacağım. Fidanları. Ekerim ondan sonra. Şimdi tam 1,5 stack çit yeter. Çit kapısı yapmayacağım. Tamam, burası da böyle oldu. Şuraya ben çitleri döşeyeyim. Tamam, bence burası inekler için yeterli bir alan. İnekleri buraya koyarım. Zaten buğdayım da vardı. Bir de koyunlar için yapalım. Şimdi ben burayı hallettim. Artık bizim hayvan bulma zamanımız geldi. Götürelim. Öyle şey yaparız. İki tane inek var. İkişer ikişer getirdim. Ama çiftleştirince böyle oldu. Tamam, burası oldu. Şimdi bir maden bölgesi ayarlamak istiyorum. Güzel bir maden ocağı şeklinde. Ve F4'ten de baksak şimdi buraya. Buralarda dağın yanına bir yere yaparım büyük ihtimalle. O da şurası, baksana. Şurası güzel gibi gözüktü. Tamam, bence buraya yapalım. O zaman oraları düzenlemek amacıyla başlayalım.
Bir de maden ocağını şu tarafa yaptım. Zaten hızlandırmasını izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Belki de izlemediniz ama taslağına baktığımızda ben beğendim gibi. Yani belki geliştirilebilir ama güzel gibi de. Buna ileride bakarız. Bir madene gidebilirim. Çünkü kömür sıkıntısıdır falan acayip fazla var. Ya da şurada inekleri almaya giderken bir tane şey gördüm. Dağ gibi. Bir sürü demir ve kömür vardı. Oraya gitmek şu anda daha güzel olur gibi. Şöyle geçici olarak 8 tane yapsak. Bu böyle akar, hepsine gider. Ama daha fazla gitmez. Bunu bu şekilde şimdilik yaparız. Ardından ileride farmına yaparız zaten bunu. Tamam, aynen. Şimdi o dağa gidelim. Dağa geldim. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde bayağı kömür, demir falan bulunan bir dağ. Bayağı da büyük. Şimdi buraya çıkıp bunları maden olarak bunları kazalım. Siz de güzel bir şekilde izleyin. De izlemeden önce ölmemem lazım tabii. Burayı unuttum ben böyle bir şey olduğunu ya.
Şşş. Oğlum ne kadar da derinmiş buraya. Ya bu tozlu kar olayı çok kötü ya. Bu şekilde bir ganimetimiz var. İkisi de yakın kömür. İki çeyrek stekte demirimiz var. İki çeyrek stek yalnız. Güzel oldu yani. Bunları şimdi pişirmeye koyalım. Bizim 11 tane de şeyimiz vardı. Obsidyenimiz köyün içindeki demirciden çıkmıştı. Şöyle şuraya yapabiliriz. Tam ortalı olmayacak ama. Şaka yapma ya. Öf. Çok şükür. Şuradan şunu da alalım. Evet, şimdi hayırlı uğurlu olsun. Nasıl bir yerdeymiş bakalım, nedir? Ruh kumu. Seni öldüreceğim oğlum. Gelir gelmez de bir başarım yapma be adam. Gelir gelmez de hemen. Oğlum nesin lan sen böyle? Evet, True kumu birazcık kötü ama ya idare eder. Bazalt değil en azından. Belki ikide bir toplamak yerine şey yapabilirim. Bir şeker kamışı farmı. Yani kolaydı diye hatırlıyorum da benim kızıl taşım var mı ki? Aynen. Yok. O zaman bir tane daha şey yapayım ben. Kazma. Pistona ihtiyacımız var zaten. Bir de gözlemci kızıltaş. Şurada bir arada maden vardı. Orada var mıdır ki? Kızıltaş. Ve aşağıda vardın var lan. Vardın yeri. İskelet görmesin beni ya. Ki gördü herhalde. Aynen. Oha, ne vuruyor lan bu? Ne vurdu lan bu böyle? Tak tak. Patla. Patla. Creeper'ın patlaması lazım oradan. Çok şükür. 37 tane yeter mi ki? Şuraya da bakalım. Bak şurada da var. Onu da alırız. Aa, şey bulduk. Mor taşların ametist.
Bak büyümüş de güzel oldu. Başka yok galiba. Aynen. Şöyle göstereyim de ben buna şeyde montajda bakarım. Çıkalım artık ya yukarı. Anam. Yanlışlıkla vurdum korkudan lan. Şeye bakmanız lazım. Koordinata. Girer girmez ESC'yi açacağım. Oradan koordinata bakacağız. Korkudan bir anda vurdum lan. Tam neredeyiz? Lan elim ayağıma dolaştı. Tam koordinatını aldım, sıkıntı yok. Çok da uzak değilim. Önüme çıktı bir anda. <laughs> Refleksen vurdum. Bir tane balta yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Şurada şey vardı. Bir de kalkanımızı alalım. Tam burası. Buradan 86'ya kadar 10 blok kalacağız, bir şey değil. Evet burada. XP gitti. Ben XP'ye üzüldüm ya. Tamam, hiçbir şey kaybetmedik. Sadece XP kaybettik. İyi oldu bak koordinatı almamız. Tamam, bir şeker kamışı uğruna tüm şeyleri kaybettik. Şöyle güzel, ileride bizi engellemeyecek bir yere. Evet, şimdi burayı bitirdim. Bence güzel oldu. Pek bu ilde kasmadım ama birazcık daha kassaydım daha güzel bir şey çıkabilirdi. Yani ilerlerde bu build'ini de düzeltiriz. Evet, şimdi bunun çalışma mantığını size anlatmak istiyorum. Kayıtta anlatmamışım. Daha montaj sırasında şu anda bunu çekiyorum. Şimdi F4 kamerasıyla size anlatayım. Altta bir tane raylı sistem var. Bu çamurlara düşen şeker kamışlarını topluyor. Bu çok basit bir sistem. Şuralarda güçlendirilmiş rayla bu ikide bir böyle dönmesi sağlanıyor. Ve şuradaki hunili vagon var burada bu arada. Şuradaki huniler sayesinde de buraya bunlar aktarılıyor şeker kamışları.
Burada da öyle bir sistem yok. Biz gözlemcileri ve pistonları bu şekilde yerleştiriyoruz. Gözlemcilerin yüz gibi olan kısımları şeker kamışlarına doğru bakacak. Bunlar baktığında arkada da kırmızı noktalar var. Belki gözüküyordur. Bu redstone'lar sayesinde bir tanesi algıladığında bile, bir tanesi şeker kamışını algıladığında hepsinin bir anda çalışmasını sağlıyor. Bunun böyle bir mantığı var sadece. Başka hiçbir mantığı yok. Çok basit ve çok kolay bir sistem. Anlatmamışım ama şimdi anlatayım dedim. Bu kadardı.